Suriye'de yaşanan beş virgül iki büyüklüğündeki deprem Türkiye'nin en güneyindeki Hatay'da hissedildi. AFAD'ın paylaştığı bilgilere göre Suriye'nin Hama bölgesinde saat yirmi üç elli altı sıralarında beş virgül iki büyüklüğünde deprem meydana geldi. Yerin on dokuz kilometre derinliğinde olan deprem Türkiye'nin en güneyindeki Hatay'da ve Gaziantep'te hissedildi. Depremi hisseden vatandaşlar sokağa çıktılar.
Bayağı hissettik. Binalar karşımda böyle gidip gidip geliyordu. beş altı saniye sürdü.
Peki abi altı Şubat'ta yaşadığımız depremde nasıldı ya? Onu hatırlattı mı tekrardan, korkuttu mu?
A- Zaten direkt onu hatırladık. Daha o travmayı atlatamadan bu yeni bir travma. Allah bize yardım etsin. Ne diyeyim?
Evet, hissettik. Biz voleybol maçındaydık. Voleybol maçından çıktık. Hemen geldik, burada oturuyorduk, dinleniyorduk biraz. Alttan bir şey vurmaya başladı. Yani aynı diğer depremin başlangıcı gibi olmaya başladı ama daha uzun sürmedi. Daha da şiddetli değildi. Ama işte yine korktuğumuz şeyler başımıza geliyor. İnşallah bunların son bulması dileğiyle.
Yani bayağı bir sallandık. Çocuklar uyuyordu. Zaten bir ilk işimiz kalkarak çocuklarımızı aldık, aşağıya indik zaten.
Ee, ilk günkü depremin korkusunu hissettiniz mi abi?
Yani o kadar şiddetli değildi ama sonuçta e, yüksek binada oturuyoruz. Aklımıza ilk gelen şeyler çocuklardı. Aldık çıktık.
Evet, hissettik, çok şiddetliydi ama merkez üssü neresi olduğunu bilmiyoruz. Bayağı sallandık. Bayağı da uzun sürdü.
Peki e, herhangi bir e, sıkıntı oldu mu abim dükkanda?
Yok, sadece korku.
Evet, hissettim. Ama bayağı kuvvetli oldu.
Sallandı mı?
Evet, sallandı.
Neredeydiniz? Nasıl oldu deprem?
Buradayım. Daha ya, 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 yatağımda uzanıyordum. Yatağımda uzandığım yerde sallandı. Daha işte namaz kıldım. Namazdan sonra şey oldu.
Hissettiniz.
Sallandım, hissettim.